ötürü diyor. Biz yaratılanı yaradandan ötürü hoş gören bir medeniyetin varisleriyiz biz. Onun için biz kimseye kin tutma gibi bir durumumuz söz konusu olamaz. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz burada? Sadece onların mevcut tavırlarından hareketle onların onları ifade ediyoruz, tarif ediyoruz, tavsif ediyoruz yani. Vaka bu. Kim ne derse desin yani. Mehmet Akif bunu orada güzelce ifade eder. İşte e, İstiklal Marşı böyledir. E, gerçekten de bizim bu imana sahip olmamız lazım. Bizim bu mirasa sahip çıkmamız lazım. Böyle bir değere sahip çıkmamız lazım. Bu değeri gelecek kuşaklara en güzel bir şekilde takdim etmek, aktarmak lazım. Eğer biz bunları gelecek kuşaklara güzel bir şekilde takdim etmezsek maalesef ve maalesef tabiat boşluk kabul etmediğinden dolayı bizim çocuklarımız ne yapıyor? Sahte kahramanların peşine ne yapıyor? Takılıp gidebiliyor. Mesela Mehmet Akif gerçekten de büyük sefaletler içerisinde yaşamıştır. Büyük maddi imkansızlıklar içerisinde yaşamıştır. Kendisi hemen e, milli mücadeleye destek için Ankara'ya gelmiştir. Kastamonu Camii'nde müthiş bir vaaz vermiştir Mehmet Akif. Hakikaten o vaazdan sonra Kastamonu Askerlik Şubesi'nin önünde kuyruk oluşmaya başlamıştır. Balıkesir Zağnos Paşa Camii'nde vaazlar vermiştir. Ayrıca Hacı Bayram Camii'nde vaazlar verir. Anadolu'yu karış karış gezer. Milleti işte nereye? Savaşa, daha doğrusu istiklale teşvik etmek için mücadele verir. Gerçekten de milli mücadelenin manevi kahramanlarından bir tanesidir. Ordunun duası diye çok enfes bir şiiri var. Yılmam ölümden, yaradan askerim, orduma gazi dedi peygamberim. Yurduma tek düşman ayak basmasın, amin desin hep birden yiğitler, gökten şehitler, amin, amin, Allahu Ekber. Şimdi bu şiir düşman Sakarya hattını geçtikten sonra yazılır.